Adana'nın Feke ilçesine bağlı Güzpınarı, Kısenit Mahallesi'nde yaklaşık beş yüz yıldır ayakta kalan ve kültür varlıkları kapsamında tescillenen Güzpınarı Camii, geçmişin izlerini günümüze taşıyor. bin dört yüzlü bin beş yüz yılları arasında Ruşen Ağa tarafından inşa edildiği tahmin edilen tarihi cami, beş vakit namaza açık olmasının yanı sıra cuma günleri ve bayramlarda yoğun ilgi görüyor.
Köylerde ilk cami bu cami. E, yapılış tarihi de e, tahmini olarak yazılmış bin dört yüz elli bin beş yüz yılları arasında. Biz bu caminin e, restoran yapılmasını istiyoruz ama restoranı istiyor.
Mi hiç?
Ziyarete gelen de oluyor ama e, cuma günleri bir de bayramda camiye cami almıyor ibadet edenleri. Hep eski bir cami, tarihi cami.
Evet.
Güzpınar Mahallesi Camii'nin İmam Hatibiyim. Yaklaşık on yıldır burada görev yapmaktayım.
Evet, tarihi bir cami nedir özellikleri efendim?
Camimiz tarihi bir cami. bin dört yüz elli bin beş yüz yılları arasında yapıldığı tahmin ediliyor Ruşen Ağa tarafından. Zaman içerisinde bu caminin üzeri topraklaymış. Toprak kaplama. Üzerinin karın, eskiden kar, kış daha çok olduğunda karnına atarlar, lo deriz, onun toprağa sertleşme, sıkılaşması için bir taşla yuvarlayarak sertleştirilir. Bu zorlukların üstesinden gelmek için kiremit de icat edildiğinde camimizin çatısı kiremitte döndürülmüş. En sonunda bu şekilde geldik. Ancak duvarların orijinalliğini korumaktadır. Ya ancak bu kadar orijinalliği korunduğu halde kitabesi olmadığı için restorasyon yapılamıyor. Tarihi bir, kesin bir tarihi ortaya çıkmadığı için bunu restorasyon yapamıyoruz diyoruz. Ancak camimiz kültür mirası olarak tescillenmiştir.